Sevdiklerini kaybetme korkusu yaşayanlar. Hiç kimse sevdiği şeylerden ayrılmak istemez. Çünkü değer verdiğimiz şeyleri kaybetme fikri bile bizi üzer. Bu tehdide ve ihtimale karşı duygusal bir tepki veririz. Duygusal tepkimiz kaygı, korku, üzüntü olabilir. Aynı zamanda yoğun bir stres duygusu da yaşarız. Kaybetme korkusu geniş bir kavramdır aslında. Sevdiği bir kişiyi kaybetme, eşyayı kaybetme, hayatını kaybetme, konumunu, işini kaybetme, malını, parasını kaybetmeye kadar uzar. Bu korku bazen anlıktır, bazen de hiç bitmez, kroniktir. Ancak hayatın akışını olumsuz etkilediği anda sorun başlamış demektir. Peki kaybetme korkusu herkeste var mıdır? Evet, vardır. Az olduğunda hiçbir zararı yok. Kendimizi ve sevdiklerimizi korumamız için gerekli. Ancak belli bir tehdit yokken bile sürekli yoğun olarak bunu hissetmek ve ona göre tedbirli olmaya çalışmak hem sizi hem de karşınızdaki kişileri yorar. Bu korkunun fazlalığı kaygı bozukluğu oluşturabilir. Sevdiğiniz kişileri de büyük bir baskı altında bırakabilir. Bu arada sırf bu korkudan sebep somatik belirtiler de ortaya çıkabilir. Bu durum kişinin hayatını yaşamasına ya da sevdiklerinin hayatını yaşamasına engel olacak kadar büyükse, işini yapmasını ve dışarı çıkmasını bile engelliyorsa mutlaka bir uzmandan yardım almak gerekir. Özellikle sağlığını kaybetme korkusu, ebeveynini kaybetme korkusu, insanların gözündeki değerini kaybetme korkusu, gençliğini kaybetme korkusu, kontrolü kaybetme korkusu ne hikayeler yazmış ve tarihin akışını bile değiştirmiştir. Tabii ki hepsi çok önemlidir. Ancak bugünkü temel noktamız sevdiklerini kaybetme korkusu üzerine. Neden kaybetmekten korkuyoruz? Bunun en temelinde ne var? Dersiniz eğer cevabım şöyle. Kişilerin bağlanma türleri, yetiştirilme tarzları, çocukluk döneminde yaşanılan travmalar ve de kontrol edilemeyen şeylerden korkma sebebiyledir. Özellikle bağlanma duygusu kaybetme korkusunda önemli bir yere sahip. Bebeklikte anneyle ya da bakım verenle sağlanan bağlanma duygusu, bebeklerin kendini güvende hissetmesiyle ve ihtiyaçlarının da giderilmesiyle ilgilidir. Bu dönemde sağlıklı bir bağlanma gerçekleştiremezse kişi yetişkin olduğunda da hayatı boyunca bu sıkıntıyı yansıtır. Bu temel bağlanmada bir sorun varsa yetişkinlikte ve ileri yaşlarda bağımlı olur ve ayrılmakta zorlanır. Kaybetme korkusu yaşar. Bağımlı, baskıcı ve sınır konmamış ailelerde büyüyen çocuklar bu korkuyu ömür boyunca hissederler. Çocukluk döneminde anne baba ayrılmışsa veya çocuk terk edilmişse ya da birinin ani ölümüyle ayrılmak durumunda kalmışsa, aldatma yaşanmışsa bu durumlar korkuyu tetikler. Belirsizliklerden korkmak, Yok olmaktan korkmak, yalnız kalmaktan korkmak, acı çekmekten korkmak ve buna benzer bazı korkular da yine sevdiklerini kaybetme korkusuyla örtüşür. Peki bu korkuyu nasıl yenebiliriz ya da en aza nasıl indirebiliriz? Birincisi sosyal destek. Benzer korkuları yaşayanlarla konuşulabilir. Kontrol edemeyeceği konulara değil, kontrol edebileceği konulara odaklanılabilir. İkinci olarak kendinize ve bakımınıza önem vermeniz gerekir. Sağlıklı beslenme, spor, aktivite, hobi, sevdiklerinizle zaman geçirme, güzel bir uyku da korkuya çok iyi gelir. Son olarak hiçbir şeyi hayatınızın merkezine koymayın. Çünkü merkezde siz varsınız. Öncelik ve önem sıralaması doğru olursa korku da az olur. Son olarak tüm bunları yaptığınız halde hiç değişen bir şey yoksa mutlaka bir uzmana görünün. Önce kendini değiştir, sonra dünyayı. Videoyu beğendiysen yorumlarda buluşalım. Hoşça kal.